Hollandaca konuşturan cümleler. Ik probeer het beter voor je te doen. Ik probeer het beter voor je te doen. Türkçe karşılık olarak senin için daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Het beter, daha iyisi demek. Voor je, senin için. Te doen, yapmaya. Probeer, denemek. Ik, ben. Ik probeer, ben deniyorum. Het beter voor je te doen. Senin için daha iyisini yapmayı deniyorum. Ik verveel me erg. Buradaki verveel can sıkıntısı demek. Fiil olarak canının sıkılması. Me burada dönüşlülük zamiridir. Kendi kendimin canını sıkıyorum anlamına geliyor. Yani canım çok sıkılıyor. Canımın sıkkın olduğunu görüyorum gibi. Ik verveel me erg. Canım çok sıkılıyor. Ik ben bezig met mijn huiswerk. Ik ben bezig. Ben meşgulüm. Met mijn huiswerk. Ödevim ile. Buradaki met ile mijn huiswerk benim ödevim. Arkadaşlar ik heb druk, meşguliyetim var demektir. Ik ben bezig met bir şey ile meşgulüm. Tekrar ediyorum. Örneğin ik heb druk bezig, bir şey ile meşguliyetim var. Ama ik ben bezig ise ben meşgulüm met bir şeyle. Eerlijk gezegd vind ik het niet leuk. Buradaki eerlijk gezegd dürüst olmak gerekirse anlamındadır. Vind ik het niet leuk. Dürüst olmak gerekirse bunu beğenmiyorum. Vind ik het niet leuk. Demek ki buradaki eerlijk gezegd bir kalıp. Dürüst olmak gerekirse. Onun yerine eigenlijk de diyebilirsiniz. Aslında, gerçekten falan gibi de diyebilirsiniz. Ik wil graag koffie. Ik wil graag koffie. Ben kahve istiyorum. Ben kahve istiyorum. Ik wil graag koffie. Nou, ik weet het niet. Nou, ik weet het niet. Şey, peki, yani, onu bilmiyorum. Deriz ya Türkçe'de onun gibi. Nou, ik weet het niet. Şey, onu bilmiyorum. Aslında onu bilmiyorum gibi düşünebilirsiniz.
Nou, laten we beginnen. Hadi o zaman. Başlayalım. Peki o zaman. Başlayalım gibi düşünebilirsiniz. Laten we birbirimize izin vermek. Neye? Beginnen'e, başlamaya. Laten we beginnen, hadi başlayalım. Nou burada pekiştirme manasına geliyor. Peki. Peki hadi başlayalım. Yani bir şeyin, durumun, bir yapının, bir kalıbın kuvvetlendirilmesi anlamındaki peki. Nou zeg, dat is ongelooflijk. Gelooflijk inandırıcı, ongelooflijk inanılmaz. Dat is ongelooflijk. Bu inanılmaz. Nou zeg, vay canına. Hadi be, hadi ya gibi. Nou zeg, dat is ongelooflijk. Ik wil je aandacht trekken. Trekken çekmek, aandacht düşünce, je aandacht dikkatini. Senin dikkatini çekmek istiyorum. Daha doğrusu burada aandacht arkadaşlar dikkat çekmek. Yani dikkat. İsim olarak dikkat tabii. Fiil olarak hatırlarsanız opletten var, voorzichtig var. Bunlar dikkat etmek, dikkatli olmak. Ik wil niet meer. Bu basit bir ifade. Daha fazlasını istemiyorum anlamına gelir. Ik wil niet meer. Daha fazla istemiyorum. Ik wil niet meer. Bir başka ifadeye bakalım. Je maakte me verdrietig. Je maakte me verdrietig. Sen beni üzdün demektir. Je maakte me verdrietig. Beni üzdün. İfademiz basit ve kolay. Ik wil van je houden. Ik wil van je houden. Seni sevmek istiyorum. Senin sevgini istiyorum. Seni sevmek istiyorum. Ik wil van je houden. Hollandaca konuşturan cümleler dedik. Laten we beginnen. Haydi başlayalım demekti. Laten we gaan. Hadi gidelim anlamına gelir. Laten we gaan. Hadi gidelim.
Değerli arkadaşlar, ders videolarımız aralıklarla devam ediyor. Umarım hoşunuza giden ders videolarını karşınızda görüyorsunuzdur. Laten we beginnen dedik. Hadi başlayalım. Laat me mezelf voorstellen. Laat me mezelf voorstellen. Laat me mezelf voorstellen. Kendimi tanıtmama izin verin. Kendimi tanıtayım gibi düşünebilirsiniz. Laat me mezelf voorstellen. Kendimi tanıtmama izin verin demektir. Ik zal mezelf even voorstellen. Ik zal mezelf even voorstellen. Kendimi tanıtayım. Ik zal mezelf even voorstellen. Mag ik mezelf voorstellen? Mag ik mezelf voorstellen? Kendimi tanıtabilir miyim? Mag ik mezelf voorstellen? Kendimi tanıtabilir miyim? Buradaki mag, mogen yardımcı fiilinden, modal fiilden hatırlarsanız edebilirlik, nezaket anlamında yapabilirlik anlamını getirir. In een klein team kom ik beter tot mijn recht. Buradaki tot mijn recht komen kalıbı kendini daha iyi hissetmek, kendini daha iyi gösterebilmektir. Küçük bir ekipte kendimi daha iyi gösterebiliyorum. In een klein team kom ik beter tot mijn recht. Küçük bir ekipte kendimi daha iyi gösterebiliyorum. Dedikten sonra ders videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki ders videosunda sürpriz konular yine karşımızda olacak. Görüşmek üzere. Tot volgende keer.